Ay, enteresan bak, çok güzel bir şey. Ee, Türkeş Filik
Benim bildiğim üç tane siyasi partiyi idare ediyor o zaman.
idare ediyor bak. Kardeşi, gelinleri, e, o gün Şaban Yetkin İYİ Parti'nin konvoyunda canlı yayın yapıyor ya.
Evet.
Diyor ki evet diyor e, ya Şaban Yetkin biraz kendine gel, koskoca adamsın. Artık yeter. Her yerin bak saçın kaşın kılı ağarmış, yeter. Beni söyletme. Adam İYİ Parti'nin konvoyunu çekiyor, şöyle diyor bak. Evet sayın izleyicilerimiz, İYİ Parti'nin konvoyu geçiyor. Evet geçiyor, Şaban Yetkin çekiyor böyle. Bir de dediği kelimeye bak ya. Diyor ki evet diyor Cavit Filik ve diyor Güneş Filik'e de selamlarımızı iletiyoruz. Onlar da konvoyda diyor. Konvoyda değiller ha. Bak atıyor yani. Konvoyda selamlarımızı iletiyoruz. Cavit File ve Güneş File. Ondan sonra da diyor ki şey, oğlu Hasan'ı da aramızda görmek istiyoruz. Hasan mıymış, oğlu mu varmış ben bilmiyorum. Öyle diyor. Sonra da bir de diyor ki evet diyor yumurtalığa diyor e, sahilimiz bir kadının diyor kıvrımları gibi olan diyor yumurtalığın sahili diyor. Aklın fikrin karıda kızda. Hepinizin öyle. Karı kız, karı kız.
Bu ne ya?
Şimdi Erdinç Altıok da aynı olmuş. Yani yarın bir gün o da harem kurar. Şimdiden ortalık dedikodu yayılıyor.
Allah helal olsun.
Oho!
Yani şimdi
Dedikoduların haddi hesabı yok. Aşklar, meşkler. Lan daha başkan olmadan aşk hayatlarınız havada uçmaya başladı.
şimdi, şimdi Cahit Filik, e, Türkeş Filik'in amcasının oğlu mu, akrabası mı?
Karı kız hayatları. Ne oluyor ya? Cavit Filik, Türkeş Filik'in kardeşi.
Öz kardeş.
Öz kardeşi.
O nerede si- siyaset yapıyor?
Ee, hiçbir yerde siyaset yapmıyor. Daha önce AK Parti ilçe başkanıydı yirmi beş sene önce. Sonra bunun karısı da şey, kardeşinin hanımı da Güneş Eczanesi'nin sahibi Güneş Filik. Selamlar diyor Şaban Yetkin. İYİ Parti'den yani.
Tamam, o niye? Ha, İYİ Parti'de.
İYİ Parti'de. Ha, İYİ Parti'de kardeşi gelin e, İYİ Parti'de olduğunu söylüyor Şaban Yetkin.
Peki
İYİ Parti'yi destekliyor diyor. E, Türkeş Filik de M H P'yi kenara atmış. Şu an e, belediyenin anasını anlatıyor. Ne var ne yok. Ka- kademede ya tamir edilen cihazları bile çalıyorlarmış ya.
e, tamam da yani şimdi şimdi o
Çalmışlar ya. Ayıp ya.
şimdi
Birazı C H P'ye geçmiş. Birazı İYİ Parti'ye geçmiş. Biraz da M H P'de vardır herhalde. Her yeri tutacak köşe taşlarını tutuyorlar. Neden sence Sayın Turgay Özüzen? Sen de Yumurtalık'ın belediye başkan adayısın. Sence neden bu kadar film fırıldak, neden?
yani şunu diyeyim, ben duyduğum kadarıyla gelen bilgiler neticesinde tabii ki o zaman şu anda Yumurtalık Belediyesi on yıldır ne hale girdi?
Soruyorum. Siz de duyuyorsunuz, sahalardasınız.
Yeni gelecek belediye başkanı herhangi bir sesini çıkarmadan, herhangi bir işlem yapmadan, bir Nisan ve öncesine karışmadan bir Nisan sonrasını yürütmesi için yapılıyordur diye aklıma geliyor. İlk aklıma gelen şey budur yani.
Evet.
Şimdi
Şimdi, şimdi yorumlarda şimdi demiş ki İş makineleri C H P'ye ekipleri, eş, ekipleriyle çalışıyor demiş. E, Türkeş Fil'in ekipleri şu an C H P'ye çalışıyor. Belediyenin iş makineleri de onların emrindeymiş, çalışıyormuş. Akın Öcal diyor ki Selamünaleyküm Emine Hanım. on yıl bu insanın arkasına oy verdik. Şu anki mevcut belediye başkanı C H P'ye iş makineleri vererek biz Cumhur İttifakı kaybettirmek istiyor. Onu Allah'a havale ediyoruz demiş. Bak bunu diyen bir Cumhur İttifakı'nın iyi bir AK Partili arkadaş bu adam.
yani iki bin on dokuz yılında ben de AK Parti adayıydım ama
Ülkücü. Ee, bak ne diyor. Selamünaleyküm Emine Hanım. Şu anki gelen tırlarla e, tuvaletler, duşlar hep başkan yardımcılarının çiftliklerinde. Tüyü bitmemiş insanların, depremzedelerin, e, şeylerin böyle çiftliklerinde tulumları Cumali Sayar gibi evlerinde stokladılar ve kaliteli eşyalar hep evlerinde ve sattılar demiş. Bak büyük iddia.
yani o, yani on yıldır
Deprem bölgesine gelen hepsi.
on yıldır Cumhur İttifakı kapsamında belediye başkanlığı yap.
Hı. Hı hı.
Şimdi tamamen e, diğer karşı C H P'ye hizmet etme yolunda e, dönüyorsun. beş yıl AK Parti'de belediye başkanlığı yapmış kişi de şu anda C H P'de. Ne var bu C H P'de? Bu kısmı da anlamış değilim.
Abi C H P diye bir şey yok yumurtalıkta ya. M H P'lilerin ya Türkeş Filik ekibiyle ben demiş C H P, C H P ile anlaşıyor, diyor ki aman diyor imar müdürüme dokunmayın.
Yok işte. E şu anki
Şuraya dokunmayın. Adamın açıkları var, korkuyor korkuyor. Biz belgeler sunmadık mı?
evet.
Yolsuzluklarını, zulümlerini, haksızlıklarını, arazileri, barakaları, o aşk yuvası yapmıştı ya salvaların üstüne. Sahilde devlet hazinesine. Orayı da şimdi yıkıyormuş.
Emine Hanım yirmi beş yıl yir, bak Emine Hanım yirmi beş yıl devlette çalıştım.
Orayı da yıkıyormuş şimdi, yıkmış. Hızlı hızlı kaçırıyor şu an, her şeyi toparlıyor.
Bakın.
Buyurun.
Şimdi bakın.
Buyurun.
yirmi beş yıl kamuda görev yaptım. yirmi beş yıllık kamu sürecinin yirmi yılını idarecilikle, yöneticilikle geçti. En sonunda Adana'da şube müdürü olarak görev yapıyordum. Devletimiz öyle bir kudretli, yeri geldiği zaman kaplumbağa olur, yeri geldiği zaman çıta olur. Yani çıta derken en hızlı koşabilir.
Hı hı.
on sekiz yaşında bir genç olur. Ne yaparsanız yapın. Kim ne yaparsa yapsın. Devlet o kadar sabırlıdır. Yeri ve zamanı geldiğinde devlet olaya el atar.
İnşallah.
Kimin olduğunun hiç önemi yoktur. Şimdi buradaki Bahsediyorsunuz belediyede yapılan yanlış işlemlerden. Bunu devlet er ya da geç çıkartır.
Çıkarsın artık.
İki, iki,
Artık çıkarsınlar. Vallahi artık sabrımız kalmadı yumurtalıkta.
iki, özellikle, özellikle, özellikle iyi niyet, yardımsever, Allah rızası için zor durumda kalan insanlara yardım amacıyla gönderilen malzemelerin seçim, seçim aracı olarak kullanıldığı da devlet bir şekilde çıkartır.
Bu Türkeşvili'ye birileri dur desin artık. Birileri dur desin. Çıkarsın işte, buradan sesleniyorum.
Çıkartır.
İhbar ediyoruz abi devletimize, devlet büyüklerimize, kolluk güçlerimize, yumurtalık savcısına ihbar niteliği taşısın yani.
Yani tabii ki çıkartır. Devlet, şimdi devlet deyince
Ha, gelen mesajlara bakıyorum özelden.
bakın de, devlet çok çok sabırlıdır. Şimdi adayın biri şunu diyor. Ne diyor biliyor musunuz?
Söyle hocam.
Adayın biri diyor ki, Cumhur İttifakı'nın adayı, ben diyor kazanırsam diyor, sosyal medyasında da şu anda mevcut da var.
Hı, ne diyor?
Ben kazanırsam diyor, devletin eli diyor yumurtalıkta olacak diyor. Arkadaş,
Kazanırsa devletin eli mi olacakmış orada?
devletin eli olacakmış. Bak şimdi.
Hı.
Şimdi anlaşılmayan nokta ne? Devlet kelimesi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduğunda devlet bakidir, devlet kalıcıdır. Devleti yöneten hükümetler belirli zaman diliminde seçimler olur. Seçimi kazananlar o devleti yönetir.
Hı hı.
Şimdi bu zamana kadar devletin eli yumurtalıkta yok muydu?
Devletin eli olmaz olur mu ya? Ama işte e, hı, hı, e, eli olmaz olur mu ya?
Şimdi bakın kavramları bilmiyor arkadaşlar. Yani devlet kavramıyla hükümet,
Millet ihbar etmezse, devlete bildirmezseniz, devletimize bilgi vermezseniz nereden bilsin devlet?
hayır şunu, hayır ben şunu anlat. Hayır ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Söyle hocam.
Zaten Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduğunda öncesinde devlet kalıcıdır devlet. Devleti hükümetler yönetir. Hükümetler de geçicidir. Bu zamana kadar yıllardan beri A hükümeti gelmiş, B hükümeti gelmiş, C'si gelmiş, seçimi kazanan devleti yürütmüş. Sanki insanlar maalesef işte bu arkadaşlar ilçeyi yönetmeye talip olmuşlar. Devletle hükümet arasındaki kelime farkını bilmiyorlar daha. Bu kişiler ilçeyi nasıl yönetecekler?
Kendilerini bilmiyorlar, devleti nereden bilsinler Turgay Özüzel? Adam kendini bilmiyor, kendini bilmeyen adam. Ahlaksız adam.
Ve nasıl da devleti bilebilir? E, o koltuğa oturmuş, yetkileri de almış, kafasına göre at oynatıyorlar.
Şimdi
Kafasına göre e, adamlar aşklar, meşkler, paralar, estetik paraları, botoks paraları başlamış şimdiden.
şimdi normalde normalde
Şimdiden başlamış.
kim başlamış?
Beni söyletmeyin ya. Sen de beni söyletme, dur şimdi.
Şu anda bakın belediye başkanı,
Sinirlendireceğim. Sen söyle. Heh. Biliyor o, biliyor. Beni duyan duyuyor, biliyor.
bakın belediye başkanı kamu görevlisidir. Kamu. Emek sandığına tabidir.
Hı hı.
Yani devlet memurudur. Bazı kişiler diyor ya, ben diyor belediye başkanı olduğumda diyor siyasi parti rozetimi çıkartacağım diyor ya.
Hı.
Tamam. Zaten çıkarmak zorunda. Emek sandığı altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabidir.
Abi.
Şimdi
Abi Şehrül Emin diyor. Şehrül Emin. Şehrül Emin nedir? O şehrinden emin kişi, o şehirden sorumlu kişi, e, yetimini, öksüzünü, garibanını kollayan, koruyan kişi demek. E, yönetmek demek. E, devletin bir e, dalı demek.
şimdi
E, şimdi ben bakıyorum tam tersi yumurtalıkta.
şimdi Emine Hanım, ben buradan bakın.
Yumurtalıkta e, kafasına göre, ya otel sahibinin biri ya. Herkes biliyor yumurtalıkta. Otel sahibinin biri. Adam geliyor böyle ha, içeri giriyor belediyeye. Elinde şey evrak. Ben diyor şu dere yatağını doldurdum. Oraya diyor işte şey yapıyorum, açık alan şeyi yapıyorum. Şunu imzalayın. İmzalayın. Babasının çiftliği ya, geliyor böyle. Niye? Adamlar da hemen alıyor imar müdürü. Tamam efendim yapalım diyor. Adam başka şehirden gelmiş burada otel çalıştırıyor. Böyle içeri giriyor böyle. Şimdi AK Parti'ye yönetimini aldılar onu. İyice daha çok yetki sahibi olsun diye. Böyle geliyor. Bunu imzalayın. Ben şurayı aldım. Şurayı yaptım. Şurada inşaat başlatıyorum. Baba baba. Sanki babasının çiftliği belediye. Onlar da hemen yapıyor. Niye? Niye yapıyor? Çünkü birbirine birbirine e, yama bunlar. Çünkü adam açıklarını biliyor.
Şimdi
Açıklarını, otele giden karıları kızları biliyor.
şimdi
Otele gidilen orada e, bedava yenen yemekler. Ondan sonra adamın kamera kayıtları var. Oraya gidiyorlar, geliyorlar. Affedersin sevgililerini götürüyorlar. Adamlar birbirine affeder, çok özür diliyorum, gebeler. Ne yapıyor abi? Şunu imzalayın. Ben buraya inşaat yapıyorum. Ruhsat verin. Adam hemen imzalıyor ya. Neye göre imzalıyorsun? Türkeş Filik ve elemanları saz ekibi. Neye göre?
şimdi Emine Hanım.
Otel sahibini de kınıyorum buradan, seni de.
Şimdi Emine Hanım bakın.
Biraz dürüst olun. Biraz insan olun.
Bakın şimdi. Şimdi bir.
Babanın çiftliği değil senin Yumurtalık Belediyesi.
Şimdi bir.
Belediye başkanı biraz önce dediğimiz gibi kamu görevlisidir. İki. Şimdi tüm adaylar burada. Bakın buradan itiraf ediyorum. Şu anda şu anda mütevazi de, mütevazi de davranmıyorum.
Evet abi, bugün itiraf günü abi. Bugün her şeyi ortaya dökeceğiz yumurtalıkta. Anlat abi. Davranma abi, ne varsa söyle.
Şu anda şu anda dokuz günlük bir süreç var seçime.
Sen de bildiklerini söyle. Kameralar sende.
Benim beş tane maddem var.
Çok iyi, çok iyi çıkmıyor, onu düzeltin.
Tüm adaylara duyurulur burada.
Çok iyi çıkmıyor, o kamerayı düzeltin.
Tüm adaylara duyuruyorum. Bireysel değil. Kamusal.
Geri al.